Ormanda güneş yeni doğmuştu. Tavşan Mimi her zamanki gibi göl kenarında miskin miskin gerinirken arkadaşları Tilki, Kirpi ve Sincap heyecanla yanına geldi. "Mimi, yardımına ihtiyacımız var," dedi Sincap nefes nefese. "Ne oldu ki?" diye esneyerek sordu Mimi. Tilki üzgün bir sesle açıkladı. "Ormanın en güzel havuçlarını sakladığımız yer boş. Biri bütün havuçları çalmış." Mimi'nin kulakları dikleşti. Ama sonra hemen omuz silkti. Hmm, bu çok üzücü ama benim uykum var." Kirpi gözlerini devirdi. "Ama Mimi, sen de havuçlarını sevmez misin?" Mimi bunu düşününce bir anda gözleri açıldı. <gasps> "Evet, havuçsuz kalamam." Arkadaşlarıyla birlikte ormanda iz aramaya başladılar. Yerde minik ayak izleri vardı. "Bunlar bir tavşana ait," dedi Sincap heyecanla. Mimi kaşlarını çattı. "Ama ben çalmadım ki. Havuçları kendime saklamam için bile çok tembelim." Tilki gülerek ekledi. "Evet, biliyoruz Mimi ama başka bir tavşan olabilir." İzleri takip ederek büyük bir çalılığın arkasına ulaştılar. Orada küçük gri bir tavşan duruyordu. Korkuyla havuçları saklamaya çalışıyordu. "Aa, lütfen kızmayın," dedi küçük tavşan. "Çok açtım ve tek başımaydım. Birazcık havuç alıp saklamak istedim." Mimi derin bir nefes aldı. "Demek sebebi bu," dedi. Sonra gülümsedi. "Tamam, o zaman hepimiz birlikte havuç toplayalım. Ama bu sefer herkese yetecek kadar olsun." Böylece Mimi ve arkadaşları küçük tavşana yardım etti. Hep birlikte yeni havuçlar buldular. Birazını paylaştılar, birazını da güvenli bir yere sakladılar. Mimi akşam olunca tekrar miskin miskin göl kenarına uzandı. "Bugün çok çalıştım. Belki de o kadar tembel değilim," dedi gülerek. Tilki güldü. "Evet Mimi, bazen tembeller bile harika şeyler yapabilir." Ve o günden sonra Mimi sadece dinlenmeyi değil, arkadaşlarına yardım etmeyi de sevdiğini fark etti.